Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde ise bir görüntü üzerinde negatif dönüştürme işlemi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Öncelikle yapmamız gereken ana fonksiyonumuzu çağırmak. Daha sonra ise matris ile bir tane görüntümüzü okumamız lazım. Ben matris resim dedim ve imread fonksiyonu yardımıyla benim proje klasörüm içerisinde bildiğiniz gibi resim nokta J P G uzantılı bir resmim bulunmakta ve ben onu çağırdım. Daha sonra ise yapmamız gereken işlem bir tane de çıkış resmini görüntüleyebilmek, yani ikisi arasındaki farkı kıyaslayabilmek için ben bir tane daha matris oluşturacağım. Buna da son hal diyelim. Ve bir görüntünün negatif haline ulaşabilmek için kullanmamız gereken bir tane fonksiyon bulunmakta. Bu fonksiyonun ismi bitwise not fonksiyonu ve benim buna iki tane parametre girmem lazım. Birincisi giriş matrisim, ikincisi ise çıkış matrisim. Onun için ben buraya giriş matrisimi resim olarak belirliyorum. Çünkü benim imread fonksiyonu ile okumuş olduğum değerim resim matrisimin içerisinde. Çıkış matrisim ise son hal olarak biz orada tanıtmıştık. Yine aynı şekilde buraya geliyorum, son hal diyorum. Ve ikisi arasında bir kıyas yapacak olursak ilk önce orijinal görüntümüzü gösterelim. Buraya resim diyelim. Daha sonra ise yine imshow ile negatif hal diyelim. Ve aynı şekilde son halde de gelelim, bunu gösterelim. Ve elbette bir tane wait key koymam lazım ki benim ekranımda pencerelerim açık kalsın. Eğer ben bu şekilde kodumu çalıştırırsam görmüş olduğunuz gibi buradaki benim orijinal görüntüm, buradaki ise negatif hale dönüştürülmüş görüntüm mevcut. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde bir görüntünün negatif haline nasıl ulaşabileceğimizi görmüş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim.